Enerji, dikkatin gittiği yere akar. Doktor Joe Dispenza. Ya arzuladığınız her şey sessizce sadece dört dakikalık varlığınızı bekliyorsa? Dış dünyayı durdurmak için dört dakika. Zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu evrenin size sunmaya çalıştığı şeyle uyumlu hale getirmek için dört dakika. Şu anda gerçekliğinizin şu anda hissettiğiniz duygular tarafından şekillendirildiğini bilseydiniz ne yapardınız? Her şeyi durdurup farklı bir şey hissetmeyi mi seçerdiniz? Yoksa her zamanki gibi aynı şüphelere, aynı korkulara, aynı sınırlamalara tepki vermeye devam eder miydiniz? Bir anahtar var. Çoğu insanın asla ciddiye almadığı çok basit bir şeyde gizli bir anahtar. Odaklanmış dikkat. Olumlu düşünmekle ilgili değil, umut ve umutsuzlukla gökyüzünü dilemekle ilgili değil. Enerjinizi bir dil gibi kullanmayı öğrenmekle ilgili. Çünkü evren kelimelere yanıt vermez. Titreşimsel durumlara yanıt verir. Ve duygularınız, niyetleriniz ve vizyonunuz farkında olmadan birkaç dakikalığına hizalandığında hayatınızda yeni bir kapı açıyorsunuz. Dört dakikada bir şeyi tezahür ettirmek mümkün müdür? Belki de içinizde yankılanan soru budur. Ve gerçek cevap zamanda değil, varlığınızın derinliğinde yatar. Hayatın size bir şey anlatmaya çalıştığını ama nasıl dinleyeceğinizi bilmediğinizi hiç hissettiniz mi? Sanki tesadüfler kendini tekrarlıyormuş gibi. Sanki belirli sayılar, karşılaşmalar veya duygular sadece tesadüflerden ibaret değilmiş gibi. Belki de bu video bu sinyallerden biridir. Belki de şu anda tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Duvarda bir dilek panosuna ihtiyacınız yok. Uzun ritüellere veya bitmeyen meditasyonlara ihtiyacınız yok. Sadece dört dakikalık gerçek bağlantıya ihtiyacınız var. Dört dakikalık hizalanmaya. Şüphe frekansından çıkıp bilinçli yaratım alanına adım atmak için dört dakika. Çünkü gerçek şu, siz zaten sürekli olarak gerçekliğinizi yaratıyorsunuz. Tek fark bunu kasıtlı olarak mı yoksa otomatik olarak mı yaptığınızdır. Ve çoğu insan otomatik modda yaşar, aynı duygusal kalıpları her gün, her yıl tekrarlar ve hayatın neden değişmediğini merak eder. Ama sen buradasın ve bu çok şey ifade ediyor. Bu, senin bir parçanın, içinde bir yaratıcının olduğunu hatırlamaya hazır olduğu anlamına geliyor. Harekete geçmek için sadece senin iznine ihtiyaç duyan sonsuz olasılıklar alanı. Bilim, beynin gerçek bir olay ile yoğun, duygusal bir görselleştirme arasında ayrım yapmadığını kanıtladı. Bu gerçekle, duyguyla, beklentili minnettarlıkla görselleştirdiğinde vücudunun buna inandığı anlamına geliyor. Enerji alanın değişiyor ve evren buna yanıt veriyor.
Bu dört dakikalık uygulama titreşimsel bir tohum ekmek gibidir. Her şeyi birbirine bağlayan görünmez kodda yeni bir hikaye yazmak gibidir. Ve işe yaraması için kuantum fiziğinin tüm yasalarını anlamanız gerekmez. Sadece güvenmeniz gerekir. Niyetinize güvenin, enerjinize güvenin. Sizinle çalışan çok daha büyük bir şeyin olduğuna güvenin. Ancak bu yalnızca arzuladığınız frekansta titreştiğinizde kendini gösterir. Şimdi sizi benimle birlikte bu yolculuğa dalmaya davet etmek istiyorum. Çünkü bir sonraki bölümde tezahürünüzü sabote eden şeyin tam olarak ne olduğunu anlayacaksınız. Çoğu insanın farkında olmadan yaptığı yanlışları anlayacaksınız. Ve en önemlisi bu döngüyü nasıl kıracağınızı ve sonunda sizin olanın size gelmesine nasıl izin vereceğinizi keşfedeceksiniz. Ama devam etmeden önce eğer gerçekten bilinçli bir şekilde tezahür etmeye hazır hissediyorsanız evrene söyleyin. Bunu yorumlara yazın. Zaten benim olan gerçeklikle uyumluyum. Bu sizin sinyaliniz olacak. Başlangıç noktanız, yeniye olan bağlılığınız. Böyle bir kanala abone olarak alanınızda yeni bir frekansı da aktive ettiğinizi biliyor muydunuz? Birçok kişi izliyor ancak abone olmayı unutuyor ve bu da diğer hayatları dönüştürebilen bu enerjinin erişimini azaltıyor. Bu yüzden bu mesaj sizi etkilediyse abone olun ve bu değişimin aktif bir parçası olun. Ve desteklemek istiyorsanız teşekkür ederim butonu geri vermenin samimi bir yoludur. Kalpten verdiğiniz her şey daha güçlü bir şekilde geri döner. Hiç fark ettiniz mi, pozitif düşünmeye çalıştığımızda bile içimizdeki bir şey aynı şüphe, eksiklik veya üzüntü hislerini tekrarlıyor? Sanki derinlerde bizi hiçbir şeyin mümkün görünmediği yere geri getirmekte ısrar eden sessiz bir frekans varmış gibi. Belki de tam şu anda tam oradasınız. Uyanıyorsunuz, gününüze devam ediyorsunuz, yükümlülüklerinizi yerine getiriyorsunuz ama bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz. Her zaman bir adı olmayan ama ağırlığı olan bir boşluk ve düşünce tarzınızı değiştirmek için tüm çabalarınıza rağmen hayat kendini tekrarlamaya devam ediyor gibi görünüyor. Bu senin hatan değil, sorun sen değilsin. Koşullanma. Yıllarca, belki de on yıllardır gördüğümüz şeye tepki vermek üzere eğitildik. Yeterli paramız yoksa korku hissederiz. Birisi bizi terk ettiğinde kendimizi terk edilmiş hissederiz. Zaman geçer ve sonuç görmezsek başarısız hissederiz. Ve farkına varmadan bu tekrar içinde titreşmeye başlarız. Sahip olmadığımız, canımızı acıtan, bize reddedilen şeylerde titreşiriz. Ve gerçek tezahür basitçe gerçekleşmez.
Çünkü evren kelimelerle arzuladığınız şeye değil, duygularla titreştirdiğiniz şeye tepki verir. Tanıdığınız birini düşünün ya da belki sizsiniz, her zaman ufukta beliren ama asla istediğini elde edemeyen biri. Okuyor, çalışıyor, video izliyor ve olumlamalar kullanıyor. Ama bir şey onları sürekli engelliyor. İstemek ve almak arasında görünmez bir duvar varmış gibi. Bu duvarın bir adı var: bilinçaltı duygusal alan. Ve eski anılar, çözülmemiş travmalar ve miras alınan inançlar tarafından yönetildiği sürece dışarıdaki hiçbir şey gerçekten değişmiyor. Amanda otuz üç yaşındayken otomatik pilot modunda yaşadığını fark etti. Her gün sevmediği bir işte çalışıyor, çocuklarıyla, evle ve kendisinden beklenen her şeyle ilgileniyordu. Ama geceleri sessizce uzanırken kendine şunu soruyordu: her şey bundan ibaret miydi? Bir gün hayatın kendiliğinden değişmesini beklemekten yorulduğunda farklı bir şey yapmaya karar verdi. Sormayı bıraktı ve hissetmeye başladı. Boş cümleleri tekrarlamayı bıraktı ve kendini dinlemeye başladı. Günde dört dakikalık küçük bir ritüel yarattı. Karmaşık bir şey değildi ama sadece kendisine ait bir andı. Ve yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başladı. Küçük eşzamanlılıklar, yeni insanlar, daha önce görünmez görünen fırsatlar. Ve sonra anladı, hayatınızı değiştiren şey dışarıda yaptıklarınız değil, içinizde hissetmenize izin verdiğiniz şeylerdir. Çoğu insan bolluk aradıklarını söylediklerinde bile yoklukta titreştiklerinin farkında değildir. Sevgi isterler ancak incinmekten korkarlar. Para isterler ancak suçluluk duygusunu da beraberlerinde taşırlar. Değişim isterler ancak geçmişi bırakamazlar. Bu, el freni çekiliyken araba kullanmaya çalışmak gibidir. Ve bu desen aktif olduğu sürece dört dakikanın gücü olmayacaktır. Bu nedenle herhangi bir tekniği uygulamadan önce içsel alanınızı yeniden hizalamak esastır. Bunu akılda tutarak Joe Dispenza Q R V yöntemi zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için Günde beş Dakika adlı e-kitap doğdu. Bu sadece okunacak bir şey değil. Otomatik moddan çıkıp yaratıcı güçlerini kucaklamaya hazır olanlar için pratik bir araçtır. Önerilen her egzersiz sizi enerjinizi dönüştürmeye ve tezahür eden içsel duruma gerçekten erişmeye davet ediyor. Buna erişim bağlantısı bu videonun yorumlar bölümündedir. Bir sonraki bölümde zamanın tezahürde en önemli faktör olmadığını, bunun yerine niyetinizin ilk saniyelerinde aktive ettiğiniz enerji türü olduğunu keşfedeceksiniz.
Ve bunu anladığınızda dört dakika her şeyi değiştirmek için fazlasıyla yeterlidir. Çoğu insan gerçekliklerini değiştirmenin uzun zaman aldığına inanır. Yıllar süren çaba, uzun süreçler. Peki ya gerçek dönüşüm zamanda değil de anın yoğunluğunda olsaydı? Ya titreşiminizi saniyeler içinde değiştirebilseydiniz ve bunu yaparken hayatınızın gidişatını tamamen değiştirebilseydiniz? Bu aceleyle ilgili değil, derinlikle ilgili. İstediğinin gerçekleşmesini görmeden önce ne kadar hissetmeye isteklisin? Bir an durun ve kendinize sorun. Sadece diliyor musunuz yoksa gerçekten uyum sağlıyor musunuz? Aradaki fark ince görünüyor. Ancak her şeydir. Dilek zihinseldir, uyum sağlamak titreşimseldir. Uyum sağladığınızda içinizdeki bir şey genişler, vücudunuz zaten gerçek hisseder. Duygularınız değişir, enerji alanınız yükselir ve evren söylediklerinize değil, ne olduğunuza yanıt verir. Gerçekten istediğini söylediğin şeyi almaya hazır mısın? Yoksa hala şüphe duyan, korkuyla bekleyen, ya olmazsa belirsizliğiyle titreşen birinin enerjisini mi taşıyorsun? Dürüstçe cevaplaman gereken soru bu. Çünkü evren hata yapmaz, sadece yansıtır. Ve aldığın şey istediğinle uyuşmuyorsa, belki de titreşimini yeniden değerlendirmenin zamanı gelmiştir. Kaç kez bir olumlamayı sanki bir zorunlulukmuş gibi, gerçek bir duygu olmadan tekrarladınız? Kaç kez bir şeyi görselleştirdiniz ve hemen ardından bunun sizin için olmadığını fark ettiniz? Süreci devre dışı bırakan şey bu içsel çelişkidir. Başarısız olan yöntem değildir. İstediklerinizle hissettikleriniz arasındaki tutarsızlıktır. Ve bu gürültü var olduğu sürece tezahür engellenmiş olarak kalır. Şimdi birkaç saniyeliğine gözlerinizi kapatın ve evrenin sizi dinlediğini hayal edin. Enerjiniz size hangi mesajı gönderiyor? Açıkça evet mi diyorsunuz yoksa asla gelmeyecek izni mi bekliyorsunuz? Gerçek şu ki siz izinsiniz, siz kanalsınız, siz evetsiniz. Ve çok az kişi size şunu söyler: tezahür ettirmek için yüzde yüz iyi olmanız gerekmez, yüzde yüz anda olmanız gerekir. Anda olmak portaldır. Niyetle ana daldığınızda dört dakika bile gelgiti döndürmek için yeterlidir. Çünkü o anda doğrusal zamandan çıkıp her şeyin zaten var olduğu alana adım atarsınız. Sır, geleni kontrol etmek değil, alıcının frekansını uyarlamaktır. Ve bu her gün yenilenen bir seçimdir. Nasıl olduğunu bilmenize gerek yok. Sadece istediğim şeyin enerjisini zaten deneyimliyorum diyebilecek kadar güven duymanız yeterli.
Ve bu güvenle ne kadar çok titreşirseniz, görünmez olan sizin lehinize o kadar çok organize olacaktır. Bunu hissettiyseniz, içinizdeki bir şey bu gerçeği fark ettiyse buraya yorum yapın. Evrenden direnç göstermeden alıyorum. Bu, hayatınız için titreşimsel onaylamanız olacak. Açıklık, güven ve hali hazırda gelmekte olanla uyum beyanı. Çünkü kendinizi gerçekten açtığınızda sizi hiçbir şey durduramaz. Kalbinizin beyninizinkinden beş bin kat daha güçlü bir elektromanyetik alan yaydığını biliyor muydunuz? Bu alan bir metafor değildir, gerçektir, bilimsel aletlerle ölçülür ve HeartMath Enstitüsü gibi kurumlar tarafından incelenir. Ve ortaya çıkardığı şey çoğu insanın henüz anlamadığı bir şeydir. Duygularınız sizi yalnızca içsel olarak etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda dışsal gerçekliğinizi de şekillendirir. Derinlerde hissettiğiniz şey titreşime dönüşür. Ve titreşim evrenle doğrudan iletişimdir. Bir radyo istasyonunu hayal edin. Kadranı istediğiniz kadar çevirebilirsiniz. Ancak doğru frekansa ayarlanmazsanız ses asla net olmayacaktır. Hayatınız da aynı şekilde işler. Kaygı, yoksunluk veya korku frekansında titreşirseniz aldığınız şey budur. Bir ceza olarak değil, ürettiğiniz enerji yayılımının doğal bir sonucu olarak. Evren kelimeleri yorumlamaz. Hissettiğiniz, düşündüğünüz ve inandığınız şeyler arasındaki tutarlılığa yanıt verir. Her şeyini kaybettikten sonra neredeyse saçma bir şey yapmaya karar veren bir girişimci hakkında az bilinen bir hikaye vardır. Her gün birkaç dakika boyunca kendini odasına kilitler ve banka hesabının tekrar dolduğunu hayal ederdi. Ancak bu herhangi bir olumlu düşünce değildi. Sanki bunları zaten deneyimliyormuş gibi rahatlama, güvenlik ve tatmin hissetmesine izin verdi. Üç ay içinde fırsatlar kendini göstermeye başladı. Eski bir tanıdığı ona beklenmedik bir teklifte bulundu. Altı ay içinde tekrar yoluna girmişti. Bu bir tesadüf müydü? Yoksa sessiz ama güçlü bir içsel uyumun sonucu muydu? Görselleştirme sadece onu hayal etmekle ilgili değildir. Beyinde yeni bir sinir yolunu harekete geçirmekle ilgilidir. Sinir bilimciler duygusal yoğunlukta bir şeyi görselleştirdiğimizde beynin aynı bölgelerinin gerçekten gerçekleşiyormuş gibi harekete geçtiğini keşfettiler. Bu, zihinlerimizi ve bedenlerimizi gerçekleşmeden önce gelecekteki bir gerçekliğe uyum sağlayacak şekilde eğitebileceğimiz anlamına gelir. Ve bu gerçekleştiğinde eylemlerimiz değişmeye başlar. Kararlarımız uyum sağlar. Ve bir zamanlar rastgele görünen koşullar kendilerini yeniden düzenlemeye başlar. Şimdiki soru bunun mümkün olup olmadığı değil. Bilim bu soruyu çoktan cevapladı. Soru şu: Neden bu kadar az insan bunu gerçekten uyguluyor? Belki de tezahürü arzuyla karıştırdıkları için. Arzulamak pasiftir. Tezahür etmek aktiftir. Odaklanma, niyet ve en önemlisi mevcudiyet gerektirir. Ve mevcudiyet zaman gerektirmez, seçim gerektirir. Sonuç olarak hepimiz aynı güce erişebiliriz. Ancak fark, görmeden önce hissetmeye kendini adayanlardadır. Hayatın mantığa değil, titreşime yanıt verdiğini anlayanlarda. Gerçek tezahür, hizalanmış bir zihnin sessizliğinde, henüz gelmemiş olanı hisseden kalbin ritminde ve henüz kendi içlerinde inşa etmedikleri şeyi artık dünyadan beklemeyenlerin enerjisinde gerçekleşir. Belki de en önemli anahtar budur. Neyin geleceğini kontrol etmekle ilgili değil, zaten mevcut olanın sonunda sizi bulması için alan yaratmakla ilgili. Ve bu alan fiziksel değil, enerjik. Soru şu, almak için alan yaratıyor musunuz? Önceki bölümlerde görünmez bir iplik gibi bir gerçek ortaya çıktı. Gerçeklik başınıza gelen bir şey değil, size yanıt veren bir şeydir. Ve şu anda bunu daha net algılamaya başlayabilirsiniz. Hayatınızdaki tesadüfler rastgele değildir. Belirli kalıpların tekrarı sadece şans değildir. Her şey, kesinlikle her şey içinizde taşıdığınız frekans tarafından şekillendirilir. Artık dışarıdan onay aramanıza gerek yok. Artık sizi itecek dış sinyalleri beklemenize gerek yok. Dönüm noktası zaten duyulduğunuzu anladığınız zamandır. Her şey durgun görünse bile içinizde taşıdığınız her duyguyu işleyen bir alan vardır etrafınızda. Ve bu yüzden en derin değişimler büyük kararlarla başlamaz. Küçük mevcudiyetlerle başlar. Farkındalık anlarıyla nasıl olduğunu bilmeden bile dünle aynı tepkiyi tekrarlamamaya karar verirsiniz. Ve bunu yaparken artık aynı olmazsınız. Şimdiye kadar hissettiğiniz her şey, şüphe, değişme arzusu, gözlemlemeye devam etme isteği, şekillenen daha büyük bir hareketin parçasıdır. Belki de burada tesadüfen bulunmadığınızı fark ediyorsunuz. Evrenin sizi bu an için çoktan hazırladığını, bilmenin artık yeterli olmadığını fark ediyorsunuz. Olmanın zamanı geldi, titreşmenin, seçmenin. Bilim bunu kanıtladı, maneviyat bunu ortaya koydu ve kendi hayatınız size ipuçları verdi. Kendinizi içsel olarak hizaladığınızda her şey dışsal olarak hareket etmeye başlar. Yaydığınız alan gerçeklikle sürekli diyalog halindedir. Şimdiye kadar ne deneyimlediğiniz önemli değildir. Hiçbiri yeni bir şey yaratma kapasitenizi aşmaz. Ve bundan sonra artık eski döngüleri tekrarlamanıza gerek yok. Hemen şimdi almaya hazır biri olarak yaşamaya başlayabilirsiniz.
Burada duyduğunuz her şey içinizde bir şeyin sessizce genişlemesine neden olduysa bunu beyan edin. Yorumlara yazın. Ben deneyimlemeye hazır olduğum şeyin manyetik alanıyım. Bu cümle sizin aktivasyonunuzdur. Aramayı bırakıp almaya başladığınız titreşimsel dönüm noktasıdır. İzin beklemeyi bırakıp gerçekliğinizin ortak yaratıcısı rolünü üstlendiğiniz yer. Sonraki bölümde şimdiye kadar size açıklanan her şeyi nasıl uygulayacağınıza dair adım adım açık, detaylı ve pratik bir rehber keşfedeceksiniz. Öğrendiklerinizi nihayet bütünleştirmek ve bilinçli bir tezahüre dönüştürmek için her gün sadece dört dakikada tekrarlayabileceğiniz basit bir yöntem. Bunu pratikte denemeye hazır mısınız? Derin bir nefes alın ve son bölüm için bana katılın. Her şeyin değiştiği yer burasıdır. Buraya kadar geldiyseniz bunun sadece bir videonun sonu olmadığını bilmelisiniz. Bu yeni bir döngünün başlangıcı. Bu tür içeriklerin son saniyesine kadar etrafta dolaşmak sadece meraktan ibaret değil. Bu bir taahhüt ve bu nedenle dönüşümünüze verdiğiniz bu sessiz taahhüdü onurlandırmak için çok az kişinin uygulamaya koymaya hazır olduğu bir şeyi size sunmanın zamanı geldi. Farkındalık, netlik ve bağlantıyla arzuladığınız şeyi tezahür ettirmek için gerçek, derin ve pratik bir plan. Derin bir nefes alın. Erişmek üzere olduğunuz şey sadece bir teknik değil, kendinizle yeniden bağlantı kurma ritüeli. Kısa ama güçlü bir an niyetle tekrarlandığında güce dönüşür. Sadece dört dakikaya ihtiyacınız var ve deneyimlemek istediğiniz şeyle bağlantı kurmak için samimi bir arzu. İlk dakika sessizce oturun. Müdahale olmadan yalnız kalabileceğiniz bir yer bulun. Gözlerinizi kapatın. Derin nefes alın, mevcudiyetle dört derin nefes döngüsü yapın. Dört saniye nefes alın, dört saniye tutun, dört saniye nefes verin ve ciğerlerinizi dört saniye daha boş tutun. Bu sinir sistemini sakinleştirir, zihni sakinleştirir ve ardından gelenler için yolu hazırlar. İkinci dakikada tüm duyularınızla görselleştirin. İstediğiniz şeyi sanki çoktan gerçekleşiyormuş gibi hayal edin. Yeni bir ilişki ise bağlantıyı hissedin. Finansal refahsa özgürlüğü hissedin. Huzursa kendinizi ona kaptırın. Görselleştirme sadece görmek değildir. Sanki çoktan sizin bir parçanızmış gibi hissetmektir. Üçüncü dakikada yarattığınız yeni kendinizi temsil eden üç olumlamayı zihninizde veya yüksek sesle tekrarlayın. Arzularımın gerçekleşmesi için bir kanalım veya içimde titreşen her şey bana giden yolu bulur gibi bir şey olabilir. Önemli olan bu olumlamaların sadece güzel sözler değil, gerçeği iletmesi. Bunlar size kim olduğunuzu hatırlatmalı.
Dördüncü ve son dakikada derin bir minnettarlık hissedin. Sanki çoktan olmuş gibi şükredin. Vücudunuzda çoktan almış birinin titreşimini hissedin. Bu son anahtardır. Tezahürden önceki minnettarlık enerjisi evrene şunu söyleyen titreşimsel mühürdür. Güveniyorum, alıyorum, açıyorum. Günlük olarak tekrarlanan bu basit plan sadece bir alışkanlıktan daha fazlası haline gelir. Yeni bir bilinç örüntüsü haline gelir ve bilinç örüntüleri gerçekliği yaratır. Bu videonun herhangi bir yerinde sanki sizinle konuşuyormuşum gibi hissettiyseniz dikkat edin. Belki de her şeyi denemiş olanlardansınız. Olumlamalar yaptınız, cevaplar aradınız, çok fazla vaat duydunuz ve yine de hayat durgun kalıyor. Belki sizi bekleyen daha büyük bir şey olduğunu hissediyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Ya da belki de her zaman yakın hissetmekten ama asla istediğiniz hayatı yaşamamaktan bıktınız. Eğer bu size hitap ediyorsa bunun bir nedeni var. Ve bu yüzden size şunu söylemeliyim. Bu yolculuğa daha derinden girmenin bir yolu var. Böylece burada öğrendiğiniz her şey daha somut, daha pratik ve rutininize daha uygulanabilir hale gelir. İ-kitap, Joe Dispenza'nın Q R V yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayata kavuşmak için günde beş dakika bu sadece içerikle ilgili değil. Tekrar döngüsünü gerçekten kırmak ve bilinçli bir şekilde tezahür ettirmeye başlamak isteyenler için bir rehber. Bu yöntem sizin gibi insanlar için tasarlandı. İçlerinde daha büyük bir şey olduğunu hisseden ancak bu potansiyeli gerçeğe dönüştürmek için net bir yönlendirmeye ihtiyaç duyanlar. Basit, erişilebilir ve her şeyin bunaltıcı göründüğü günlerde bile uygulanabilir. Dönüşümlerini ertelemeyi bırakmaya hazır olanlar için gerçek bir atılım. Bu yolculuğun burada bitemeyeceğini düşünüyorsanız, e-kitaba erişim bağlantısı burada bu videoda yorum engellendi, kendini bırakma. Çünkü bazen her şeyi değiştiren o sessiz, neredeyse görünmez karardır.